Canlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere neden bahsedeceğimi söyleyeyim. Bugün arkadaşlar size biraz beatbox'tan bahsedeceğim. Ben az çok beatbox öğrendim. Ee, size de bu ilk başlarda öğrendiğim şeyleri aktarmak istiyorum. Ee, biraz halsizim. Ee, kolumda bir sakatlık var. Cartürt vesaire, neyse onu unutalım ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce Bitbags'ta yapılacak e, Bitbox'ın Bitbox'ta konuşamam, özür dilerim. Beatbox'la ilgili birkaç şey bahsedersek, Beatbox şöyle: ağızdan çıkan ritim sesleriyle oluşan müzik tarzına beatbox denir. Mesela e, bunlar basit olan beatbox türleri, mesela bunu yapın. İlk başlarda yapılacak beatbox e, nasıl desem türleri. İlk önce üflüyorum. Dilimle havayı dışarıya doğru üflüyorum. Dişlerimin arasından çıkıyor. Yani en basit beatbox'ı bu ritim bu. Buna değişik şeyler katarsınız. Ha, özür dilerim. Mesela arkaya nasıl desem müzik efekti gibi katarsınız. Bunun gibi arkadaşlar, arkaya birkaç yani seslendirme gibi katarsanız daha güzel sesler çıkartabilirsiniz. İlk başlarda yapabileceğiniz beatbox türleri bu, arkadaşlarınızı etkileyebilirsiniz. Hani kolay. Bunun gibi basit türler. Ee, ilk başlarda tabii biraz yapamayabilirsiniz ama sonralardan kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu tabii ritim, egzersiz gibi şeylerden oluşuyor. Bir de müzik kulağınızın olması lazım. Yani ritim tutturmayı öğrenin. Ritim tutturmak hani önemli. Bu beatbox'a çıkartmak kadar önemli bu sesleri. Neyse. Başka anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp bildirim.